Herkese merhaba. Bugün çok şık, çok pratik bir peçete halkası hazırlayacağız. Kullanacağım malzemeler: plastik bir halka kullanacağım. İsterseniz ahşap da kullanabilirsiniz. Polyester makrome ipi 4 milimlik. Bir de 3,5 numara tığ kullanacağım. Makrome iplerimi uçlarını yakarak başlıyorum ki sökülme olmasın diye. Bir tane zincir çekiyorum. Halkamın içinden geçirip sık iğne yapıyorum. İpimi içinde saklayarak öreceğim ki kötü bir görüntü olmasın. Çemberin etrafını sık iğne ile kaplıyorum. Peçete halkamızı tamamladıktan sonra kaydırma ile ilk sık iğnemize birleştirme yapıyoruz. 5 tane zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Zincirimizi ip almadan batırıyoruz. Burada bırakıyoruz. İkinciye batırıp ipimizi burada bırakıyoruz. İkinci defa çektim. 3, 4. Hepsini beraber topladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Aynı şekilde birinci zincirime batırdım. 2, 3, 4. 4 tane battıktan sonra burada toplama yapmıyorum. Önceki toplama yaptığım kısımdan içinden geçirip 1, 2, üçüncüsüne batıyorum. İpimi çektim. İki sefer toplama yapacağız. Birinci kısım ve ikinci kısım olmak üzere topluyorum. Bir tane topladım. İp alıp ikinciyi topluyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci zincirimi geçiyorum. İkinciye battım. Üçüncüye battım. Dörde battım. Ve 5'e battım. Bir öncekinin içinden geçiyorum.
Sıradaki 1, 2, 3. sık iğneme batıp çıkıyorum. Toplamamı 1 ve 2 şeklinde yapacağım. Birinci toplamamı yapıyorum. İp alıp ikinci toplamamı yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk zincirimi geçtim. İkinciye battım. 1, 2, 3, 4. Bunu tığda bırakıyorum. Öncekinin içinden geçiyorum. Sık iğnenin 1, 2, 3.süne batıp çıkıyorum. İki seferde toplama yapıyorum. Örneğimiz bu şekilde oluştu. Sıramın sonuna kadar etrafını bu şekilde çevirip bitiriyorum. Sonuncu desenimizi de yaptıktan sonra bir zincir çekiyoruz burada. İlk başladığımız yere kaydırma ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. Arkada bir yere batıp zincir çekip şöyle sıkılaştırıyorum. Çakmakla koparttım. İpimi arkada kaybediyorum. Peçete halkamız bitti. Ben çok beğendim. Çok şık durdu ve çok da pratik çalışma oldu. Umarım size de fikir olur. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.